Bir arazideyiz ama hangi arazi? Aa, çok dönüyor ya. Server neden kasıyor bilmiyorum da. Bu sandık. Bu sandık deyince aklıma şu geliyor. Neden sandık bunu soruyor? Evet, buraya, buraya editte kesebilir miyiz? Arkadaşlar bu ne ya? Arı mı kovan mı arı kovanı mı? Yok. Kahve mi çekirdek mi bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Kap kaplan herhalde bu. Arkadaşlar buraya çıkayım mı? Arkadaşlar ikinci bölümde kendimize ev yapacağız. Ben şimdi ev yapmak istemiyorum çünkü. Ben elmas bulmak istiyorum. Ben elmas. Ben elmas demektir. Ben onu aklıma geldi. Bu ne kutu ayısı mı? Yok. Salacak mısın? Ne bakıyorsun? Çok tatlı bir ses çıkarmıyor ama, ama hiç acımayız. Ateş. Minecraft burası. Minecraft. Bizim köy bulmamız arkadaşlar imkansız ötesi. Bu kadar. Arkadaşlar koyun gördüm hemen avlarım. Ya bu konu satış mı? Acaba ben. Sen koşarsın ben de. Şöyle avlarım. İstediğin yere saklan ama benden saklanmaz. Of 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 of. Godness. Ulan. Uf. Aga be.
Arkadaşlar şöyle hoş geldiniz. Bir acil. Ee, acil bizim. Tamam neyse hemen biz kazalım şuraya. Acil demir bulmamız gerekiyor zaten. Önce ağaç kızacaktık ama umurumda değil ağaç. Önemli olan demir. Ağaçları biraz sonra. Kömürleri de biraz sonra. Yoksa kömür önemli. <laughs> Neyse neyse. Biraz çıkınca alırız. Alırız. Alırız dedim. Alırız dedim abi. Alırız dedim. Çubuk gerekti bir de. Çubuk, çubuk. Aburcu bu. Arkadaşlar lütfen videoma like. Kaçıncı söyleyişim ya? iki yüzüncü mü? Yoksa iki bininci mi ya? Bilmiyorum. Hmm, çık çık sana. Sanki elmas. Yam. Kornat elli sekiz. Kaçıncı toprak lan bu? Arkadaşlar. Kum. O neydi ya? Ee, ee, ee. Bunun sesi geliyor. Oğlum bizim kazmamız yok mu la? Hayır kazma diyorum tek. Neyse ben burada bir balta kız. Acımasızım. Ananı. Gelme. Gelme abi gelme. Abi üstünde zırh da yok. Yani yani benim kurtulmam imkansız ötesi mi? Abi benim kurtulmam imkansız ötesi mi? İmkansız olabilir ama imkansız olmayabilir. Ben buraya saklanacağım. Lan. Ulan. Ulan ulan mı? Hangisi arkadaşlar tercih edin. Ben burada acil. Acil. Öleceğim. Çubuk yapın bana çubuk. Ulan şu meşaleleri oğlum al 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 al. İki tane oldu. Bu meşaleyi. Ay rahatladım. Az kalıyor ölüyorduk. Dakikalar bir gol bir. Dek.
Altın hiçbir işime yaramıyor. Altın demir işime yarıyor ama. Demir işime yarıyor. Altında ne işime yaramıyor? Çünkü demir kazamam. Eksi ikinci kat. İşte bu. Eksi ikinci kat ama bir tek sıkıntımız var. Biz buradan nasıl çıkacağız? Tam eksi ikinci kat. He. Üçüncü hem dördüncü olsun. Ama bizi buradan nasıl çıkacağız? Abi şu demirleri kazayım da bitsin artık. Zaten bitmiyor zaten. Arkadaşlar burası mağara mı yoksa ağla mı? Evet. Örümcek gelecek, mağara örümceği. Zombi de gelecek, o da kesin. Korkmuyorum. Kork Korkmuyorum. Ben korkmuyorum. Ben saklanmam. Ben korkmam. Açın lan. Ben geliyorum. Geliyor lan. Geliyor oğlum, geliyor. Lan buradan da mı geliyor? Korktum. Yok lan ben korkmayım. Ben korkmam. Korkanın ben ta anladınız siz. Lan! Arkadaşlar ben korkmam asla. Yani bu benim için bir hiçti. Asla asla korkmam. Merak etmeyin. Ben korkarsam bir daha burada biter. Bitmez, yok bitmez. Bitmez. Bir daha burada bitmez. Bir <laughs> video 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 video. Geliyor mu arkadaşlar? Gelmedi değil mi? Tamam, gelmiyor. Gelemez. Gelirse ta. <laughs> Tek sıkıntımız çubuk. Çubuğu iki yıl sonra buluruz. Çünkü dört tane. Ulan be. Aga be. Kılıç acil, kazma acil. Çok güzel. Çok güzel. Fakir oluruz arkadaşlar. Yok, fakirleşiyoruz hem de.
Geliyorum arkadaşlar, gelmedi mi? Ben sizden korkmadım oğlum. Ananı. Öldün değil mi? Gelmiyor değil mi? Değil mi? Asla gelmez değil mi? Benim paşam gelmez. Gelirse de anan. Barınak yapayım kendim. Kendime. Neden yaptıysam artık. Aklıma bir tane şarkı geldi ya. Bu şarkıyı ama çalmayacağım. O Jack. Hmm. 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 Arkadaşlar bu yakıt. Ama ne yakıtım? Dediler bana yakıt. Sakıt dediler. Sakat dediler. Bana yakıt deselerdi. Dolarsa çok zengin oldum. Üçüncü de dolarsa artık yani. Abicim neden? Bu ne zenginlik çekerim ya. Zenginlik çekiyorum arkadaşlar. Zenginlik mi çektim? Zenginlik çekiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey karşılık demir külçesi geliyor. İşte bu. Zenginlik budur. Vallahi geliyorum. Paralar geliyor, paralar geliyor, paralar, paralar. Dolar kaç olmuş, biz para bedava kazanıyoruz. Madene giriyoruz, elmas neymiş? Şarkı yaptım ya. Arkadaşlar yüz abonede tabii ki de atın. Yani yüz abonede tabii ki de bir rap yapacağım arkadaşlar. Onu da kaçırmayı unutmayın. Tabii atarsanız. Atmazsanız bitiyor. Herkes, her şey bitiyor. Hemen çek, hemen çek. Paralar kıymetli. Paralar kıymetli. Kıymetli, kıymetli cini. Şenli. Oy, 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 oy. Sekiz. Ulan ya. Ulan. Ulan kelleci Mahmut. Arkadaşlar ya. Her şeye bir çözüm gerek. O çözüm de hiçbir şey biliyorsunuz. Her şey bir çözüm demek. Dörtte bizim hakkımız demek. Bizim hakkımız yok, onların hakkı yok.
seksen aldım. Arkadaşlar demir kazmasımı kazmasımı K K A M Z şukka şukka endu A Q. Acil bu gerek. Acile bu gerek. Bir tane alırım. Bir tane aldım. Bir tane de bunu alırım. Arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi Minecraft serimizi çok devam ettirdik. Ve çok görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.